Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Agar.io oynayacağız arkadaşlar. Bakalım güzel oynayabileceğim mi arkadaşlar? Daha yeni bir video çektim, sonra onu durdurdum tekrar arkadaşlar. Çünkü çok kötü bir performans gösterdim arkadaşlar. Ben yedim oğlum onu, geçsem bakalım. Oynamayı unutmuş gibiydim arkadaşlar o videoda ama şimdi yeni videoya başladım arkadaşlar. Şimdi oynuyorum arkadaşlar. Agar.io'yu şimdi başladım arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıda bir şeyler oluyor arkadaşlar. Biz kaçalım, burada kalmayalım yani. Biz kaçalım arkadaşlar, burada kalmayalım daha fazla yani. Biz kaçalım arkadaşlar, burada adam bize yem atıyor yani. Arkadaşlar biz kaçalım şu adamdan. Bizi yemesin de. Ne olursa olsun şu aşağıda duralım yine de. Neyse ben şu yukarı bir şeyimi çıkartayım. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah, ne yapacağız, ne yapacağız biz? Lan niye ben yemimi çıkarttım? Of mal adam. Adam mal ama. Küfür edecektim. Lan. Hay ben senin. Of be. Ya biz ne yapıyoruz ya? Mal gibi oynuyoruz. Arkadaş bu ne ya? Benim bugün şansım yok ya. Şanssız Agar.io'da şanssız günümdeydim be arkadaşlar. Bu videoya böyle başlık koyacağım yani. Arkadaşlar galiba biz mal olacağız. Tablet donuyor. İnanılmaz bir durum. Karşı karşıyayız. Tablet donuyor. Bizi kurtardı donmaktan. İşte ama sağ mı ne bir şeyler yazmış. Neyse arkadaşlar. Aha tamamdır. İstediğim yerde doğdum. Ama adamı yiyemedik. Adam bizi yedi. Ne oluyor oğlum? Ben oynamıyorum ki. Arkadaşlar ben elimi tutmuyorum bile arkadaşlar. Kendi gidiyor. Allah Allah. Ben bir de böyle ayarlamadım ki. Böyle gitmiyor ki bende. Ben böyle bıraktım mı durması lazım bunun. Lan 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 lan. Heh. Oha şu adamı yersek onları da yeriz. Selam korkak mı? Lan sen kime korkak diyorsun? Tamam ben korkağım. Allah Allah, kımıldasana gerizekalı. Tamam %100. Allah belanı internet ya. Paket mi bitiyor? Ne diyorsun ya? Ne paketi ya? Biz paketten mi oynuyoruz? Lan oğlum kim attı lan onu bana? Ya bir donmasa var ya. Ya şu internet bir gitmese var ya ben. Ya her gün birinci olduğumuz oyunda sonuncu oluyoruz ya. Aha tamamdır, işte budur. Tamam bir tane adam yiyip geleyim onun yanına. Biraz büyüyelim. Ayrıştırmayı yaptıktan sonra adam kaçmış içeriden. Nereye kaçmış olabilir bu man kafa? Allah belanı örümcek senin. Hemen bir tane yemem lazım benim ya. Allah köşeye sıkıştık. Allah Allah.